Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft çekiyoruz. E, evet, Minecraft'a girelim. Ekranı büyütemiyorum ya. Full ekran yapamıyoruz sanırım. Bir şey olmaz. Minecraft'a giriyoruz arkadaşlar bugün. Oo, sesi biraz kısalım, sesi kısalım biraz. E, evet. Bugünkü Minecraft deneyimimizde, ha, Minecraft'ın deneme sürümü tabii ki de bu. Ama yakında gerçek Minecraft'ı alacağım. Yani bugün ne yapalım? Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Karakterim böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynaya tıklıyoruz dünyam. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın, altlarda falan böyle şeyler gözüküyor. Deneme sürümüne devam et diyoruz. Sesi birazcık açıyoruz. Tamam. Arkadaşlar evet, oyunumuz böyle. Minecraft videoları gelecek arkadaşlar. Hem de bilgisayarda. Siz e, arkadaşlar bana Minecraft şeyinizi atabilirsiniz. Discord e, adresimi aşağı bırakacağım. Discord'dan bana dünya yapıp onun linkini atabilirsiniz Minecraft için. Onu öğrenin. E, bana kendi yaptığınız Minecraft dünyası ya da parkurunu söyleyin. Ben de onu ekleyip onunla birlikte oynayabileyim. E, evet, Windows on Edition'da oynuyorum ben. Windows on Edition ama deneme sürümü tabii ki de. Bak yazıyor şurada kalan süre. Deneme süresi böyle. Ayarlarda ilk önce ben bunu bir ayarlasam ya. Çok oyunculu oyun hesaba giriş yaptıktan sonra oynayabiliyorum. E, video ayarları e, nasıl yapacağız ya? Kusura bakmayın, arkadan ses geldi. E, şey nasıl olacak ki? Ekranı tam yapma ama. Arkadaşlar ben bu deneme sürümünü nerede indirdim diye sorarsanız birazdan göstereceğim nerede indirdiğimi de. E, şeyi Windows, Windows işletim sistemi olanlar, Windows on işletim sistemi olanlar bunu da indirebilir. E, kısacası şey, yani Apple değilse bilgisayarınız, Apple marka değilse indirebilirsiniz siz de. Nerede indireceğimi söyleyeceğim. T'ye basalım bakalım. Mesela deneyelim. Şuradan bak. Slash işaretimizi koyuyorum. Ee, dur. Game mode bir diyorum ama diyor ki bu seviyede etkin değil. Neden arkadaşlar? Sizce neden olduğunu tahmin edin. E, çünkü aa, benim crafting'im burada, bunu kullanmak istemiyorum. E, çünkü bu bir deneme sürümü arkadaşlar. Demo. O yüzden ama demoda birazcık idare edeceğiz yani. yüz dakikalık deneme, demo sürümümüz var. Minecraft'ı unutmuşum ya.
Yapacağız arkadaşlar artık bir şeyler. Böyle işte. Demo sürümünü de idare edeceğiz. Arkadaşlar Mart ayında e, Minecraft'ın gerçek sürümü gelecek. Yani Minecraft'ı full alacağım. Sizlerle birlikte oyun oynayabileceğiz. Minecraft'ta olanlarla. Mecburum. Yemem lazım. Koşmak için lazım. Koşamıyorum ki. Birazcık yürüyeyim. Ee, arkadaşlar evet gidelim biraz daha şöyle. Gidelim gidelim gidelim. Bugünkü amacımız arkadaşlar elmas bulmak. Elmas bulmak olsun. Ama arkadaşlar tabii ki de emeklerimiz boşa gidecek. Çünkü yüz dakika dolduğunda süremiz bitmiş olacak. Ve bir daha dünyayı kullanamayacağız. Sil yükle yaparsam ya olur belki yine ama dünyam gidecek yine de. Sil yükle taktiği yaparım. <laughs> Çakalım ben. Evet. Böyle. Evet, bu video on like gelirse daha fazla Minecraft bölümleri gelecek. Ee, arkadaşlar neden Mart ayı diye soruyorsunuz. Ee, benim doğum günüm Mart ayında, doğum günümde alacağım Minecraft'ı. Aslında telefonumda, telefonumda var. Telefondaki hesabımı bağlayacağım ama e, telefonda Android işletim sistemi. Şimdi de arkadaşlar bir ben bunu nereden yükledim göstereyim istiyorsanız. Oyunu durduralım. Süre hala devam ediyor ama sıkıntı yok. Alttan şunu açıyorum. Microsoft Store'a Store'u tıkladım, büyüttüm ekranımı. Yani giriş yapmadan da yükleyebilirsiniz. Sadece şuradaki aramaya Microsoft Store yazın. Sizde bu arama yoksa şuraya tıklayıp yazabilirsiniz. Şuradaki şeye. Ee, Roblox her şey burada var. Ücretsiz oyunlar mesela. Ama şuradan arkadaşlar siz ee, oyun tık, oyuna tıklıyorsunuz üsttekinden ve burada e, Minecraft çıkacak. Windows'un başlangıç paketi değil. Ben bunu alacağım işte seksen beş T L. Bu da Master Collection'a tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar açılsın. Burada diyor ki e, de Minecraft deneme sürümüne git yazıyor buraya geldiğinizde. Ee, bak deneme yüklendi mesela bu. Windows on. Buna tıklayalım alttan gelirse ya da oradaki deneme sürümüne. Ve geldi. Sahip olmak için satın al. İstiyorsanız buna tıklayın ama arkadaşlar siz e, benim gibi şey alın bence. seksen beş T L verip de işi alabilirsiniz. Burada deneme sürümü e, deneme sürümünü yükleyebiliriz. Deneme sürümünü yükleyebiliriz. Şu üstü çıkıyor deneme sürümünü yükle diye. üç yüz üç yüz megabayt bir şey ya da kilobayt bilmiyorum. Ee, sahip olmak için satın al sepete ekle ya da hediye olarak satın al diyorsunuz. Ee, Master Collection işte başlangıç paketi. Ben bunu alacağım. Başlangıç koleksiyon. İçinde ne olduğunu söyleyebilirim. Ee, hemen gidelim. Ee, ben şöyle hatırlıyorum. Ee, Bir tane dünya bir, bir tane dünya veriyor. Gerçek Minecraft'ta arıyorsunuz tabii. Bir tane dünya veriyor size, hazır bir dünya. İstediğiniz kadar dünya oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane dünya veriyor. E, yedi yüz Minecoins veriyor böyle. E, skin pack veriyor. E, bunu yüklüyor. Bunları veriyor işte arkadaşlar. Bunu veriyor, bunu veriyor. Bunu veriyor. yedi yüz Minecoin veriyor. Minecraft skin pack mashup paketi. Bunları veriyor işte arkadaşlar içindekiler. Sürümleri karşılaştır arkadaşlar. Bu başlangıç koyuyorsun vardır. Burada bir sürü şey var mesela. Bunda da ikisinde de gerçek oyun veriyor. Texture pack veriyor. Bak, Master ve başlangıç. William pack, William pack. Bunda bunları da veriyor. Skin pack, skin pack. Minecoin yedi yüz Minecoin, buna bin Minecoin veriyor. İki tane dünya ve bayağı burada bir sürü şey daha fazla veriyor. Ama bu yüz kırk bir lira vermeye değmez. seksen beş lira verip bunu alabilirsiniz. Çıkalım ve oyunumuza devam edelim. <laughs> Evet, pardon, e, vurdum ayağımı da aşağı acıdı. E, evet, şuradaki mağara yok. Şurada bir tane vadi vardı. Bir sa- Bir saniye. Arkadaşlar orası düşündüm. Şşş. Arkadaşlar durun. Va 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 gelmeyin. Be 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 be. Abi seni öldüreyim, benim işim biter. Tamam mı? Oğlum git ya. Merhaba abicim. Of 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 of. Tiplere bak. Abi lütfen vurma ya. Hop, ne oldu be? Oğlum. Şş, şş. Kazmayla kafanı geçirme. Gazmayla kafanı geçirme. Oğlum. Gazmayla geçirme kafanı. Şunu kıram arkadaşlar. Kırayım ben bunu. Alayım X P'leri. Sen de öyle hemen. Buraya bugünlük şimdilik buraya mı ev yapsam ya? Evet arkadaşlar, şimdilik buraya bir ev yapıyorum ben. Şimdilik buradayız. Evet. Uuu. Tamam arkadaşlar, oyunun başından bitireceğiz gibi ya. Müzik diski falan. Buğday. Bunun içinden tohumlar falan çıktı. At bulursak artık at çok sevinecek. Değil mi? <laughs> Full at eğri ya. İki tane koyun ama iki tane şey olmuyormuş. Tamam. Dizeyim yukarı. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Yukarı dizmeyi. Aa. Böyle arkadaşlar. Mesela burada böyle. Bunu alıp böyle böyle bunu alıp şöyle yaptım ya. Ben daha demin ne yaptım?
Ne yaptım ben daha demin ya? Bir şey oldu. Ama şimdilik bunu boş verelim. Burası şimdilik bizim küçük evimiz. Sabah olmasını... Eskiden sabah olmasını beklerdim ama şimdi beklemeyeceğim. Kazmalar elimizde. Ee, yemeğimiz yok bizim. Şş. Arkadaşlar. Şş. Yavaş yavaş çaktırmadan gitmemiz lazım. Onun kafasına vuracağım. Kafasına kafasına vuracağım onun. Eğilerek gidersek bizi yaka... Bir saniye, o sadece G T A'daydı. Bak geliyor. Oğlum. Şşt, Dodge, Dodge Master, Dodge Ma... Dodge Master olmadı. Oğlum öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır abi. Aa. Oğlum sen bittin. Heh. Geliyorum. Seni ge... Ah be, ne zamandır Creeper görmemiştim. Oğlum sen beni öldürmüştün. Ben de seni geberteceğim. E. Alo. Korkup kaçtım. <laughs> Oğlum korkup kaçtın mı? Neredesin? Eşek aferin. Öldürdün mü onu? Sen de dünden... O benim eşeğim. O benim eşeğim. Oğlum ben arkadaşlar çok fazla mouse sesi çıkacak diye yavaş bırakıyorum. Yoksa ben gebertirim hepsini. Ee, çaktırmayın. Gidelim arkadaşlar. Ya bir şey yokmuş ki burada. Ben niye çıktım? Ben nasıl çıkacağım bir daha burada? Ee, e, şimdi şuradan hemen gidelim. Kıralım arkadaşlar. Ya bu ne ya? Bir türlü gelemedim. Arkadaşlar ben şöyle bir taktik biliyordum. Envanteri açalım. Oo, tezgah yapabiliyormuşuz. Tezgah ne işe yarıyor ya? O beyaz yün. Evet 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 beyaz yün. İki tane var ama ya. Of. Koyun kesmem lazım. Ee, ben şöyle bir taktik biliyordum sanırım. Hepsini alıp böyle bu orta tuşa basılı tutarak tek tek basıyor değil mi? Şöyle basıp tak ya da, ya da tık tır yapabiliyor. Nasıl yapıyorduk ya? Böyle böyle dağıtabilir. Ben arkadaşlar hepsini unutmuşum ben. Alalım ee, ve videomuza devam edelim. Ben bir koyun bulmam lazım arkadaşlar. Ee, Ben nasıl acıktım ki? Bir saniye dur. Ha tamam, şu bir koyun yok. Koyun, koyunlar geceleyin kaçıyor. Kurt gelir diye sanırım. <laughs> Oyunda kurt yok. Var. Oyunda kurt var. Unuttum ben. Ben de boğulmuş da birlikte parti yapıyorlar. Hadi. Boğulmuş öleceksin ha. Uf. Ölmedi. Boğulmuş ölmedi. Kaçın. Tek kalbim olabilir ama acıktım ben. Niye? Yok yemeyeceğim. Ee, yeme, yeme, yemek yok. Demek ki kazma vakti. Kafanızı kıracağım. Hadi. Uy. Oyunda böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Şş, arkadaşlar çaktırmayın, kafasına atlayıp tak diye tek atabiliyormuşum. Hadi. Oynamıyorum oyunu ya. <laughs> Neden neden? Elmas bu, bu gidişte elmas falan bulamayacağız arkadaşlar. Ee oyun oyun durmadı. Yardım edin. O, oğlum vururum. Havada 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 double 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 kill falan değil aslında. Hayır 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 hayır. Oğlum gelme. <laughs> Seni gebertmeden ben buradan gitmeyeceğim. Hadi. Bekle dur dur. Bekle bekle, geliyorum geliyorum. Oğlum öl. <laughs> Ama ölmüyor. Ey, bekle, eğil, zıpla koy. Evet. Bu işi biliyorsun Atilla. Evet, böyle böyle yukarıya doğru çıkacak, gideceğiz artık. Shift'le eğiliyoruz, bırakıyoruz, bırakıyoruz, bırakıyoruz. Böyleyiz artık. Burada envanterimize bakabiliriz. Tabii ki de Creeper gel Creeper. Creeper gelmediği sürece. Atalım. Onları nasıl böyle topluca pıt diye atabiliyorduk onu unuttum ben. Ha hatırladım şimdi. Bak izleyin şimdi. Geliyorum C T R L Q. Evet, C T R L Q yaptığımda hepsini birden atıyorum bak. Te bak normal Q'ya basıyorum arkadaşlar. Bir de C T R L ile C T R L'ye basılı tutarak Q'ya basıyorum. Hepsini atıyor. Tek. Evet şimdi hatırladım. Oyun Minecraft'ın küçük şeylerinden. Ee, evet ben ne yapacaktım? T'ye basalım. Ee, ne, ne kadar ölmüşüm ki? Yazı tipi yok mu diye sohbetçim. Satır sohbet ben sarı.
Tamam. Zaten varsayılan bir şey yoktu ama. Çıkış yapalım. Video mu uzadı ya? Çok mu uzadı video? Bakayım. Hmm, on beş dakika. İyi on beş dakika. Sen alta basınca ne oldu? Daha demin. Arkadaşlar Enderman'e de böyle yaklaşmak lazım. Direkt gidip gözüne bakıyorsunuz arkadaşlar Enderman'in, tamam mı? Mesela merhaba. Allah ne oluyor? Ben Enderman'e ölmem yani. O kadar da noob değilim. Oğlum sen bittin. Hadi hadi yiyor mu? Hadi hadi hadi. Hadi ama hadi. Sen bana noob, noob dedirttin sen bana. Oğlum Enderman sen bittin. Enderman. Gel buraya. Seni bunlarla geberteceğim. O havanın açılışına bakın. Oo çok güzel. İlk defa görüyorum. Enderman. Tamam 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 tamam. Enderman Enderman. Shift zıpla. Shift zıpla. Oğlum sen var ya. Öldürme beni. Öldürme beni. <laughs> Ya Allah'ım. Enderman'lere böyle yaklaşılır. Ne oldu? Abi onu bana versene. Arkamı duvara verip kurt yardım et. Oğlum nereden vuruyor bu? Kurt pardon. <laughs> Sen bittin. Ben, sen Ender Pearl çıkaracağım. Bana yaklaşana tek mök. Kurt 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 kurt. Sana çubuk getireyim. Bana beni öp beni. Hı. Ne haber? <gasps> Yanlış tuşa bastım. Ah. Member abi member. Member man. Oo baba baba baba. Member man. Member man. Evet arkadaşlar. <laughs> Oyun sesini duyuyorsunuz. Steve Enderman tarafından öldürüldü diyor. Ben bu kadar noobmuşum demek ki. Oyunumuz bu kadar değil de Minecraft'ı satın al falan çek çek.
Şey yapın. Başarıları açın diye çok oyunculu oynayabilirsiniz. Sunuculara girebilirsiniz. Mağazada gezinip yaratıcı modda istediğinizi alın. Etkinliklere katılabilir ve etkinliklere tam tohumları açmaya tohumlar yeni biyomlar ha, tohumları da açabiliyormuşuz. Yani yeni biyomlar. Şu anki biyom sadece bu. altmış sekiz dakikamız var. Ben bu kurtlardan ne çektim? Amcacığım senin abine vurdum, demek ki seni de öldüreceğim. Bütün sülalene. Niye öldürdüm ki? Ben gidip eşyalarımı alayım bari. Ben senin abine vurduğum için abinin amcasısın sen. Sen de vuruyorum. <laughs> Çok saçma ama. Bir saniye. Eşyalarım nerede? Eşyalarım yok. Niye eşyalarım yok? Niye niye yok eşyalarım? Niye yok eşyalarım? Kömürler duruyor. Redstone'lar duruyor. Ne yapayım ben kömür ve redstone'u? Verin kazmalarımı verin. Bakın kendimi şu hizada boğacağım. Oha, gizli geçit buldum bildiğin. Burası benim. F beşten bakalım. Evet. F beşten. Ne oldu? No, bir şey oldu. Kendimi kurtaracağım. Bak. Evet, bu videomuz bu kadardı. Hepinize selam, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız ee, beni takip etmeyi unutmayın. Evet. Ne yapabilirim? Market. Marketten bir şeylere bakmak istiyorum. Bak ne yapacağım izle. İzleyin ne yapacağım. Geliyorum, tıklıyorum, tamam mı? Yazıyorum, ne yazıyorum? R T X yazıyorum, tıklıyorum. Bizde R T X var. Bizim bilgisayar R T X var bizde. Yani. Bizde var ama nasıl? İçerisindeki sistem gereksinim kaynağı bu yüzden paketi indir alsın. İndirebilirsiniz. R T X RAM sekiz Tamam, hepsi tamam. Nasıl olmuyor? <laughs> Ama boş verin. Ee, evet arkadaşlar, dediğim gibi başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.